Çevirirse Kur'an'ı elli yıl bundan sonra Halas Türkçesindeki olan Fars, Arapça kelimeleri Kur'an vasıtasıyla, çeviri vasıtasıyla geçen Farsça unsurlar da olacak. Orada kullanılan Farsça kelimeler de Arapça unsurları Farsça üzerinden geçti. Yani nasıl kabul edebiliriz?
Evet, teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Evet.
Yani bir kere bu yirmi birinci yüzyıl bambaşka bir şey tabii. Ben eski dönemler için konuşuyorum. O dönemde Kur'an tercümelerinin de hepsi e, biliyorsunuz üç dilliydi. Yukarıda büyük harflerle, kocaman harflerle e, Arapçası yazılırdı. Onun altında Farsçası yazılırdı ve e, Türkçe tercümelerin de Farsçasına bağlı olduğu bilimsel olarak da büyük ölçüde ortaya konulabilmekte. Bunu da o, bunu inkar etmenin bir faydası yok ki yani. Bunun ne faydası var? Bu ne din meselesi, ne milliyet meselesi, ne başka bir mesele. Evet, yani Türkler hem batıdaki hem doğudaki Türkler Arapça kelimeleri, özellikle konuşma dilindeki kelimeleri ama yazı dilindeki kelimelerin de çok büyük çoğunluğunu Farslardan aldılar. Çünkü o dili okuyorlardı, divanlarında o dili kullanıyorlardı, edebiyat örneklerinde o dili kullanıyorlardı. Bütün dünya şaheserlerine Farsçadan tercüme ettiler. Türklerin edebiyata en büyük katkıları odur. Hafız'ı, efendim Sadi'yi, Nizami'yi ilk defa onların son derece muazzam eserler olduğunu anlayıp, görüp, takdir edip Türkçe'ye çevirmiş olanlar Türklerdir. Öteki dilleri konuşanların hiçbirinin haberi olmadığı sıralarda Türk yazarları, Türk aydınları bu eserlerin çok yüksek değerli olduğunu görüp onları Türkçe'ye kazandırmışlardır. Ve ben bununla övünüyorum. Bunda da hiç yerinecek bir şey de bulamıyorum. Son derece normal.
Evet, hepinize, katılımcılara ve size de çok teşekkür edeceğim. Oturumu kapatıyorum.